Atom Bilişim ile Geekom A5 Mini PC. Güç, performans ve şıklık bir arada. Atom Bilişim olarak yüksek performans ve kompakt tasarımı bir araya getiren Geekom A5 Mini bilgisayarını sizlere sunmaktan gurur duyuyoruz. Kompakt ve şık tasarım. Geekom A5 minimal boyutları ve şık tasarımıyla ofisinizde veya evinizde yer kaplamadan güçlü performans sunar. Enerji verimliliği ve sessiz çalışma özellikleriyle de dikkat çeker. AMD Ryzen 7 5800H işlemci. Güçlü ve hızlı işlemci ile tüm işlerinizi kolayca halledin. 32 GB DDR4 RAM, çoklu görevlerde üstün performans ve akıcı bir kullanıcı deneyimi. 512 GB M.2 NVMe SSD, yüksek hızlı depolama alanı ile dosyalarınıza anında erişim. VESA uyumlu, monitör arkasına kolayca monte edilebilir. Geekom A5 ile işlerinizi hızlandırın, oyunlarınızda ve multimedya deneyimlerinizde en üst düzey performansı yaşayın. Bu eşsiz mini bilgisayarı hemen şimdi Atom Bilişim güvencesiyle satın alın. Daha fazla bilgi ve sipariş için atombilişim.com.tr.